Yeni bölüm ile daha karşınızdayız. Bugün bu bölümde sizlere kıssamızı Eminönü Karaköy'den, Arap Camii'nin içerisinden anlatacağız inşallah. Efendim, daha önceki bölümlerde bahsettik. Birçoğunuz da biliyordur Arap Camii'nin geçmişi. İşte Mesleme bin Abdülmelik tarafından Bizans İmparatoru Leon'la yapılan anlaşma neticesinde kiliseden camiye çevrilen, daha sonra Müslümanlar çekildikten sonra tekrar kiliseye çevrilen, İstanbul'un fethinden sonra da tekrar cami haline getirilen ve o günden bugüne cami olarak kalan bir yerden size inşallah bu kıssayı anlatacağız. Tabi efendim, hani Melik bin Abdülmelik ta Emeviler zamanından gelme, yani 717 yılında yapılan bir İstanbul kuşatmasından bahsediyoruz. O devirden bahsediyoruz. Sen o kadar eskiye gitmişken, böyle bir eski bir mabedin içerisindeyken burada sizlere Aşere-i Mübeşşere'den Talha bin Übeydullah radıyallahu anh ile ilgili bir menkıbe anlatmak istedik. Efendim bahsettim, Aşere-i Mübeşşere dedim. Aşere-i Mübeşşere ne demek? Aşere-i Mübeşşere demek cennetle müjdelenen 10 kişi demek. Aşer 10 demek efendim. Mübeşşere de şereflenen kişiler, yani şereflenen 10 kişi, cennetle şereflenen 10 kişi, aşere-i mübeşşere. İşte efendim Talha bin Übeydullah da onlardan bir tanesi radıyallahu teala anh. Peygamber Efendimizin hayattayken kendisi için şöyle söylediği rivayet edilmektedir. Talha ve Zübeyir cennette komşularındır. Hadisi şerifiyle methü sena edilmişlerdir. Methü sena olunmuşlardır. İşte böyle mübarek bir zattan, aynı zamanda kendisi efendim eshab-ı kiramından da büyüklerinden. Onunla ilgili burada size bir menkıbe anlatacağız. Menkıbemizin konusu Talha bin Übeydullah radıyallahu anh'ın Müslüman olması. Efendim Talha bin Übeydullah radıyallahu anh aynı zamanda Hazreti Ebubekir Efendimizin radıyallahu anh da yakın dostu. Onunla arkadaşlar ve kendisi ticaretle uğraşıyor. Yine bir gün Mekke'den ticaret için kervanla Şam'ın yakınlarında bir yerdeki o yer belde olan Basra'ya gidiyorlar. Tabi o zamanlar efendim Basra ticaret kervanlarının ticaretin yapıldığı merkezi yerlerden bir tanesiymiş. Tabi Basra henüz daha İslamiyet'te şereflenmedi. Hristiyanların hüküm sürdüğü, hakim olduğu bir bölge. Burada işte tezgah açılıyor, satış yapılıyor, oranın ahalisine gelen mallar sunuluyor.
Ve Mekke'ye gidecek mallar oradan alınıyor onun karşılığında. Böyle bir ticaret esnasında tabi her beldeden gelenlerin yeri de ayrı, karışık değil. Mekke'den gelenler, işte Şam'dan gelenler, bütün hepsi böyle belli bir yerlerde. Tabi bir tane rahip geliyor o esnada. Bu Mekkeli grubun bulunduğu Talha bin Übeydullah'ın da içinde bulunduğu grubun yanına geliyor ve sesleniyor. Aranızda diyor Ahmet'i bilen var mı? Tabi kimse bir çıkartamıyorsa da Ahmet kim bir ses etmiyor. Tabi rahip bir daha soruyor, yine ses yok. Üçüncü sorduğunda Talha bin Übeydullah yanına geliyor. Diyor ki, ey rahip, senin bu Ahmet dediğin kimdir? Diyor ki, Abdülmuttalib'in oğludur. Peki diyor, niye soruyorsun onu diyor. Ahmet zuhur etti mi? Onu soracağım diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Malum efendim Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam bir diğer ismi de Ahmet'tir. Ahmet zuhur etti mi? Aleyhissalatü vesselam diye soruyor. Tabi Talha bin Übeydullah öyle bir şey duymamış, bilmiyor. Tekrar soruyor, kim demiştin diyor şey için, Ahmet diye bahsettiğin kim diyor. Rahip şöyle cevap veriyor. Abdullah bin Abdülmuttalib'in oğludur. Mekke onun zuhur edeceği şehirdir. O peygamberlerin sonuncusudur. Kendisi Harem-i Şerif'ten çıkarılacak, hummalık, taşlık ve çorak bir yere hicret edecektir. Yani Medine'yi kastediyor efendim. Tabi Talha bin Übeydullah böyle bir şey duymamış, haberi yok. Farkında da değil. Tabi Mekke'de Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Muhammedül Emin, yani Muhammed ismiyle meşhur olduğu için, bilindiği için Ahmet ismini o an çıkartamıyor. Fakat merak ediyor, aklına takılıyor bir yerde. Yani bu rahip bunu söylüyorsa bu işin arkasında bir şey var diye. Neyse efendim, işlerini hallediyorlar, mallarını satıyorlar, alacaklarını alıyorlar ve Mekke'ye dönüyorlar. Mekke'ye döndükten sonra işte işlerini yine hallettikten sonra ilk fırsatta dışarı çıkıp sonra diyor ki Mekke'de bir gariplik var mı? Yani ben gittikten sonra bir değişiklik oldu mu? Oldu oldu diyor. Hani şu Ebu Bekir'in Muhammed'i var ya diyor aleyhissalatü vesselam. O diyor peygamber olduğunu ilan etti diyor. Müslümanlığa çağırıyor insanları Müslüman olmaya diyor. Peki diyor Ebu Bekir de diyor ona iman etti mi diyor. Evet diyor, en başta iman edenlerden birisi de Ebu Bekir'dir diyor. Tamam peki diyor, teşekkür ediyor, hiçbir şey söylemiyor. Hemen Hazreti Ebu Bekir Efendimizin kapısına koşuyor. Kapıyı çalıyor. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz kapıyı açıyor. Karşısında Talha bin Übeydullah'ı görünce, ya Talha sen Kervanla yola çıkmıştın. Ne zaman döndün? Dün akşam döndüm ya Ebu Bekir diyor. Buyur diyor, bana niye geldin? Hani bir şeyin mi var? Bir meselem var. Diyor Muhammed Aleyhisselatü Vesselam peygamber olduğunu söylüyormuş. İnsanları İslamiyet diye bir dine çağırıyormuş. Sen de ona tabi olmuşsun, doğru mu? Diye soruyor. Hazreti Ebubekir Efendimiz, evet ya Talha, ben Muhammed Aleyhisselam'a iman ettim, Müslüman olmakla şereflendim. Sana da tavsiyem ona iman etmen ve ona biat etmen diyor. Tabi Talha bin Ubeydullah Basra'da o rahibin konuştuklarını bildiği için Hazreti Ebubekir Efendimiz de böyle söylüyor. Sonra bir miktar konuşturuyor. Yani ne diyor, ne anlatıyor, neden bahsediyor bu hani peygamber olduğunu aleyhissalatü vesselam söylediğiniz kişi diye anlatıyor. Ve oradaki rahiple yaptığı kısa konuşmadaki aynı şeyleri söylediğini görünce tamam diyor, burada bir şey var ve rahibin söylediklerini Hazreti Ebubekir Efendimiz'e de anlatıyor. Onun üzerine Hazreti Ebubekir Efendimiz diyor ki hadi hemen gidelim Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a huzuruna, bu bana anlattıklarını orada ona da anlat diyor. Ve gidiyorlar Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a rahiple ilgili yaşadıklarını, onun anlattıklarını anlatıyor ve onun üzerine kelime-i şehadet getirerek eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu diyerek Müslüman oluyor ve ilk Müslüman olanlardan, yani bu özelliğe sahip bir sahabe-i kiram, eshabı kiram oluyor. Tabi rahiple ilgili şeyleri daha da detaylı anlatınca Peygamber Efendimiz gülümsüyorlar. Sanki olaydan haberdarlar gibi. İşte efendim bu bölümde size Talha bin Ubeydullah radıyallahu anh'ın aşere-i mübeşşereden olan o büyük zatın, o mübarek zatın, o eshab-ı kiramlarımızdan birisi olan o zatın nasıl Müslüman olduğunu anlatmaya çalıştık. İnşallah başka bölümlerde, başka menkıbelerde buluşmak üzere.